Merhaba, ben Kadir Kirisci ve bugün günlerden on dört Mart Pazartesi günündeyiz ve ilk defa pijamamla ben video çekmeye karar verdim. Çünkü neden, üstümü değiştiresim yok ve birazdan yatmaya gideceğim. Gözlerim açık olmasının nedeni ilaç kullanıyor olmam. Hastaydım falan filan. Bazı şeyler, ilaçlar falan benim gözleri böylece açmaya başladı. Anlamadım neden ama neyse işte hafif dengesizlik var üstümde, o yüzden oturarak çekeceğim. Çünkü neden? Mesela şu anda kameraya ben odaklandığım zaman şu şekilde kardeş ne yapıyorsun dediğim zaman kamera bir o tarafa bir bu tarafa doğru şöyle hareketler etmeye başladı. Ben dedim ki en iyisi oturayım, yoksa ben oramı buramı kırarım kesinlikle. Şimdi biraz önce başıma gelen bir olay hakkında konuşmak istiyorum. Biraz önce dediğimde bundan yaklaşık üç dört beş saat önce olabilir büyük ihtimalle. Şudur ki, aileniz varsa ki umarım vardır. Hani onun bunun çocuğu değilseniz ki umarım değilsinizdir. Harika insanlarla tanışıyoruz. Hani bazıları onun bunun çocuğu oluyor. Aa, onun bunun çocuğuymuş diyoruz ve bize kızıp dövüyorlar. Neyse, muhabbeti bir tarafa bırakırsak eğer. Eğer aileniz varsa dediğim gibi ki benim var. Bir tane annem, bir tane babam var. Eğer sizde iki tane varsa düşünmeye başlayın derim. Neyse, konuyu <laughs> çok, çok fazla dağıtmasak ben biraz dengesizim dediğim gibi ilaç, ilacın etkisi var üstünde, hafif böyle bir gülme krizi falan, kamera kımıldıyor şu anda, televizyon kumandası bana el sallıyor. Böyle çok <laughs> değişik şeyler yaşıyorum şu anda, anlatması cidden çok zor. <laughs> Her neyse. Hasiktir. <laughs> Her neyse. Dediğim gibi aileniz varsa şu sesi her gün duyuyorsunuzdur. İsmail karakterini tekrar örnek almak istiyorum. Veya Hüseyin olsun. Hüseyin kalk yat saat on iki oldu. Saate bakarsınız baba, saatiniz varsa saat aslında on birdir. Veya saat dokuzdur. Hani benim en son başıma gelen şuydu ki Kadir git yat dedi babaannem bana. Saat git yat saat on iki olmuş dedi. <laughs> Saate bir baktım saat on buçuk. Dedim hassiktir. Hani ona demedim, içimden demedim, şu anda diyorum. Babaanne saate baktım mı dedim. Baktım işte on ikiye geliyor dedi bana. Babaanne saat on buçuk dedim. E sen şimdi lavaboya gideceksin, saçlarını düzelteceksin ki akşamları hafif böyle bir hafif yatırıyorum böyle. Aşağı doğru yatıyor, yatırıyorum. Mesela şu anda yatırılmış hali bunun. Ki sabah bu kadar kabarmasın diye şu kadar kabarsın. Yani ben bunu yapıyorum akşam yatmadan önce. Saçını kabar şey yapacaksın işte, dişlerini fırçalayacaksın, pijamanı giyeceksin falan, saat on iki olacak dedim. Kadının <laughs> haklı olduğu bir konu var açıkçası. Çünkü bu gerçekten oluyor. Yani ben yatmaya karar verdiğim saatten yaklaşık iki üç saat sonra yatağıma ulaşabiliyorum ki cidden tuhaf bir insan oldum. Bir kere daha anladım ve şu anda benim hala başım dönüyor. Mesela şurada köpeğimin bir oyuncağı var benim, pembe renkli direksiyona benzeyen.
Pembe değil o artık. Hani farklı bir rengi var. Fosforlu bana bakıyor ve hani gel seni ben döveceğim gibi triplerde böyle. Hah, bilemedim. Neyse. Eğer işte böyle aileniz varsa bu sizin her gün başınıza geliyor olabilir. Dediğim gibi. Git yat saat on iki olmuş derler. Saate bakarsın saat on bir. Nereye yatayım ben? Nereye yatıyoruz? Gibi şeyler olabilir. Mesela ben babama artık şey diyorum. Nereye yatıyoruz kardeş? Daha çok erken gibi tepkiler veriyorum. O da bana çok kızıyor. Hani bilmiyorum neden kızıyor. Hani bir insan neden bana kızsın ki? Neyse şimdi işte hafif hasta olduğum ve yapacak pek de bir işim olmadığı için artık beni biraz daha yalnız bırakıyorlar. Ama hafta sonu şöyle bir laf duydum ki çok güzel. Sabahın yedisiydi. Ben daha uyumamışım. Babam bana şöyle dedi. Saat artık yedi olmuş, git yat gibi bir tepki verdi. Ben böyle hani bir düşündüm, bir uzak diyarlara daldım. Saate baktım, harbi yedi olmuş zaten. İlk defa babamın saati doğru söylediğine şahit oldum. Hani saat yedi olmuş dedim, cidden yedi olmuş. Orada kuş falan ötüyordu, ben gördüm. Köpeğim uyanmıştı böyle aa falan yapıyordu etrafta. Ne yapıyoruz kardeşler yapıyordu böyle etrafta, dedim otur. O da oturdu hemen. <laughs> Yemeğini verdim, yattı. Neyse efendim, ben Kadir Kirisci. Bu da <laughs> videomun sonu. Ben bunu neden çektim? Şundan çektim. Genelde ben bu kadar gülen bir insan değilim. Özellikle konuşurken bu kadar gülen bir insan değilim. Umarım da konuşurken günlük hayatımda bu kadar fazla gülmüyorumdur. Ve buradan bir teşekkür etmek istiyorum ben herkese aslında. Türkiye'de yeni bir moda başlattım herhalde, en azından Facebook üzerinden. Herkes video çekmeye başladı. Hani şeyi olan video çekiyor derler ya, <laughs> şeyi olan video çekiyor gerçekten. Hani beni savunanlar var, benimle dalga geçenler var, benimle dalga geçer gibi yapıp beni savunan arkadaşlarım bile var. İki tane falan çıktı şimdilik. Ama olsun, çok güzel, çok keyifli. Ben bunun daha fazla olmasını da istiyorum. Hani isterseniz kamera açıp bana küfredin, onu bunu deyin, sorun değil. Önemli olan bu video çekip paylaşma kültürünün ben Türkiye'de de artmasını istiyorum. Çünkü neden? Koduğumun gavurları bunu senelerdir yapıyor, tamam mı? Şimdi açık konuşturmayın beni. <laughs> Koduğumun ibneleri bunu senelerdir yapıyorlar ve YouTube dediğimiz site zaten bunun üzerine kuruldu bir site oldu artık. İnsanlar orada dizi gibi video çekmeye başlıyor ki benim de zaten yaptığım bütün plan bu. Bu işi biraz daha Türkiye'de geliştirdikten sonra daha ciddi işlerle haftada belki bir iki video yayınlayıp toplamda otuz dakikalık kesitler olaraktan hani haftada bir iki tane böyle dizi şeklinde olacak. Ha peki neden böyle haftada bir iki gün? Çünkü yurt dışındaki ibne gavurların yaptığı sistem de budur. Mesela yüzlerce video çeken herif vardır bu konularda ama her şey var. Mucitler var, Nasıl işte ne bileyim komşunun kızının götünü anlatan var ve bunlar cidden var. Okul hayatını anlatan var, herkes var ve bunların hepsinin belirli günleri var. Yani siz televizyonda oturup geri zekalı gibi Yaprak Dökümüydü işte Fatma Gül'ün suçu ne, Fatma Gül'ü kim sikti gibi diziler izlerken elin koduğumun gavurları cidden bu tür şeyleri takip ediyorlar. Adamlar günde yaklaşık yirmi tane falan video izleyebiliyor. Siz bir tane Fatma Gül'ün suçu neye dört saat ayırırken ve adamlar çok farklı insanların çok farklı fikirleriyle gülüp eğlenebiliyor. Ama biz bunu Türkiye'de yapamadığımız için ben bunu artık hadi bir el atayım dedim. Ki elimi attım ki gördüğümüz gibi de bana bugüne kadar yaklaşık altı tane video karşılığı geldi. Hepsini sayamamış olabilirim ki büyük ihtimalle sayamadım. yedi tane arkadaşımız beni az, az da olsa örnek alıp video çekmeye başladılar ki bunu beni cidden çok mutlu, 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 mutlu etti. <laughs> Her neyse efendim, ben Kadir Kirisci, bu da videonun sonu.